Mehmet'im yaklaş. Yaklaş, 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 yaklaş.
Geldim abi.
Önce beni zoomla. iki bin yirmi, iki bin, evet iki bin yirmi senesinde Paris'ten alınmış. yirmi beşlik Birkin krokodil, e, beyaz tokalı. Sıfırdan farkı yok. iki bin yirmi senesinde. Hayat çok acımasız. Zaten alamayan insanlar için bir videonun ötesi bir şey yok. Ama ben burada zengine sesleniyorum. Senin ilk Hermes'in değil. Bir telefonla bunun iki bin yirmi senesinde Paris'ten otuz beş bin yedi yüz euroya alındığını öğreneceksin. Ersan Diamond'da şu anda hazırda bak. Eğer senin koleksiyonunda bu yoksa elli bin dolara veriyorum. Kamera böyle tutacak, belim ağrıdı. elli bin dolara veriyorum. Bak üç evrağı var. Havalimanında uçağa binerken verilmesi gereken evrak bile mevcut. Barkod, ödeme fişi. Gel, al, götür, göster. elli bin dolarımı öde. otuz beş bin yedi yüz euroya alınmış iki bin yirmi senesinde Paris'te. yirmi beşlik Birkin beyaz tokalı. Kaç saniye kaldı Mehmet'im?
Abi on saniye daha var.
Kaçırma. Götür göster, paramı öde ya. Sıfırdan farkı yok bak. Bak.